Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan hesap başlıyoruz. Bu arada ben e, hani hep kayıtçıya oynuyorum ya arkadaşlar. Kayıtçıya da oyunu bitirdim. Ve bayağı şey de yaptım. Hani şu gece ayısı, mece ayısı, yaz ayısını falan filan aldım. Zaten birisini alınca hepsi geliyor. Bunu öğrendim bir de. E, bir de S B A Gold da aldım. E, şu iki şeyi de aldığımız için Ee, ikisi de oluyor her hesapta. Şimdi sıfırdan hesabı maxlayacağız. Yani Ayı köyündeki tek altınları da topluyoruz ayrıca. Yani şimdi Kaplumbağa köyüne gidip bir kişi kurtaracağım. Ee, bu part bir. Yani büyük ihtimal çok part olacak. Çünkü zor bir şey. Yani maxlamak zor bir şey yani. Kovanı da bitireceğiz falan filan. Kovanla zorlanıyordum. Yani artık kovanı iki kez bitirdim. Yani iki kez parti gördüm. Ben yani. Şimdi kara sakalı kurtaracağım. En kolay kurtarması. Şuradaki sticker'ı da alırız. Alalım şuradaki sticker'ı. Hadi hadi. Tamamdır. Sticker bulundu. Şimdi direkt kara sakala gidelim. Burada evdeyim. Ses gelebilir. Bundan hesabı maxlıyoruz. Nokta com. Kara sakalı kurtaracağız. Tamamdır. Oha, elli üç saniyede kurtarmış. Çok fazla. Evet, şimdi tamamdır.
Ve lan panda zaten hep bizde olmuyor mu? Ya bende öyle oluyordu. Neyse. Burada üç altınımız kaldı. Hadi bin altın çıkmazsa kötü olur. bin altın ya da daha. Tamam, en azından iki yüz çıktı da kırk daha fazla gerekiyor. Neyse sorun yok, reklam izlerim. Lan bunda yok nedense. Yoksa kayıt A'da vardı yani. Siyah görüş falan da çıkartabileceğiz. Yani benim en çok istediğim ya gökkuşağı yolları nasıl yok ya? Benim orada şeyde vardı. Neyse ben bir, rek bir reklam izleyip geliyorum. Tamamdır. İzledik. Hadi bin, bin altın lütfen. Olur. Burada hep elli üç kalıyor. Şimdi gene üç kalacak. Ne? Bu ne alaka? Ha, yanlışlıkla tabelaya. Hadi bin altın. Lütfen. iki yüz altın. Akşam bu sefer şey yapacağım. Gene reklam izleyeceğim. Bu arada arkadaşlar sadece şarkıda dinleyeceğiz yani. Büyük ihtimal bir on çark falan daha döndürürüz. Sonra şey yaparız. Ayıları kurtarırız. Ama ayıları kurtarmaya diğer seride de başlayabiliriz. Diğer seri de bugün gelir herhalde yani. Çünkü bugün boşum. Çok işim yok. Bugün işim... Ee, bu arada arkadaşlar bugün oraya gitmedim. <laughs> İşçiye gittim. İşlerim sapsarıydı. Bilirsiniz zaten. Genelde. Şimdi temizlediler dişlerimi. Artık sapsarı değil. Şimdi Gelin bir reklam izleyelim sizle. Sizle. Görüşürüz. Tamamdır, kısa reklam zaten. Şimdi bin altın çıksın. Bin altın çıkmazsa dövüyorum adamları. Hadi hadi hadi. Bin altın, bin altın, bin altın. Sizi dö dövmemem için yaptı kesin. Gene bin altın. Tamam, yüz altın. Tamam, okey, sorun değil. Hmm, iki yüz altın. sekiz yüz elli üç. O gene iki yüz. Ya artık bir legendary item falan gelsin. Bıktım ya. Legendary epic falan gelsin ya. Hep altın falan filan gereksiz şeyler veriyorsun bana. İğrenç oyun da yeter. Oğlum yeter. Yeter. Yeter kardeşim. Ben Kapitalist'e söyleyeceğim seni ya. Dövsün seni. Epic item. Ya gidip bunu mu veriyor? Hadi. Neyse. Bu da işime gelir. Güzeldir. Kapitalist jetonunu asla hayır demeyiz yani. Ama bin altına da demeyiz tabi de. Legendary item artık ya. Hadi. Hadi altın, altın, altın. Altın. Evet. Güzel oldu. Bir tane daha reklam izlememize gerek yok. Ama bundan sonra olacak eğer bin altın falan çıkmazsa. Ve çıkmadı da. İki kapital jetonu.
İçin kefir bağış.
Arkadaşlar tam reklam bittiğinde e, tam reklamın X'ini bastığımda şeye bastım. Hadi altın, altın, altın. iki bin altın. iki bin altın nasıl çok çok ya. Değil mi ya bak. Şimdi hep elli üç ve üç falan olmasından bıktım ben arkadaşlar. Bu yüzden biraz altın toplayacağım. otuz altı jeton toplayalım bir zahmet.
Şuradaki emote'i alalım. LOL emote'u. Bence bu daha güzel. Bunda da gülüyoruz. Ama bunda herkes böyle herkes gülüyor bunda. yirmi sekiz yeni jeton. Şimdi o böyle çıkalım da. An itibariyle Backrooms'tasınız. Şimdi şu D J Kierre'yi kurtaralım. D J Kierre'yi daha önce kurtarmış mıyız? Kurtarmışız. Kara sakalı kurtarmış. He, kurtarmamışız. Şimdi kurtardık. Zaten sıfırdan hesap olduğunu unuttum galiba. Şimdi herkese bir kurtaralım. Şimdi Bob'un olduğu yere gidelim. Ses gelmiş olabilir. Geldi de büyük ihtimal. Anneannem güldü. Hmm, ses geldi. Biliyorum. Heh. otuz altı oldu. Dedemin donu yolda kalmadı ama. Ben bu adamı kurtarmadım. Kurtarırım bu adamı da. Doktor Christopher. Kendisinin adı. Sanki bilmiyormuşsunuz gibi söyledim de güzel oldu.
Ve Doktor Christopher'ı da kurtardığımıza göre. Şimdi Barry'i kurtaracağız. Barry'den sonra kimi kurtaracağız? Bir Bob'u kurtarmadık. Bob da zaten yukarıda. Okey. Yukarı çıkalım. Bakarız bir şeyler. Yaparız bir şeyler. Ne alaka, bakarız bir şeyler. Ama ilk önce altınları toplayalım. Ya bu bölümde şeyi bitireceğiz. Neydir adı? Ee, burayı. Yani Kaplumbağa köyünü. Turtle Town'u bitiriyoruz bu bölümde. Bu bölümde yüzde yüz bitireceğiz Turtle Town'u. Şimdi şunları toplayacağız izninizle. Bunu da toplayalım. Şimdi ne güzel emote'u da alacağız. Alalım. Hemen ekranı titreten kızgın emote'unu aldığımıza göre artık gidebiliriz. Ha ben eğer burada dönüşürsek ne olur? Kaplumbağa goleminin yanında. Merak ettim. Deneyelim. Beri. Ee, ıı. Tamamdır. Ölüyoruz. Çok güzel bir şey bu. Ölüyoruz. Tamamdır. Tamamdır. Çok iyi oldu bu.
Şimdi Bob'u kurtaracağız. Ondan sonra hatta ilk önce Bob'un oradaki artık o Stepe'in mi nedir onu kurtaralım. Kız olan bir tane var. Onu kurtaralım. Sonra da ne bok yapıyorsak yaparız. Tamamdır. Ee, burada kimi kurtardık? Daha dört kişi kurtarmışız. Ama hazır gelmişken şu adamı da kurtaralım. Bobu. Muzu. Bobumuzu. Tamamdır. Bob'u da kurtardığımıza göre şunu da kurtardıktan sonra iki kişi kalır. İki kişi kalıyor. Kalır değil. Ve madalyonu da kurtardık. altı, sekiz. Şimdi yüz yirmi beş yapalım. Şeyi hemen bir yüz yirmi beş. Ama ilk önce daha kimler kaldı? Şimdi onu kurtardık. O şey kaldı. Bir de Stepe'in mi ne kalmıştı? O ne kimse artık. Heh, şunu da bulduk. Güzel oldu. Az önce kırk dokuz ilerlemeydi. Ne ara altmış dokuz? altmış iki oldu. Az önce biraz öldüm. Şimdi doksan sekiz. Tam yüz oldu. yirmi beş kaldı. He, bir tane puzzle'lı var. E, onu kurtardık. Evet. Şimdi yüz on bir, yüz on üç oldu. Daha kimler var?
Son bir tane kaldı normal kurtarabileceğim. Heh. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar gizli bir tane yer var. Gideyim hemen. Sonun orada. Sulara gidersem görürüm zaten. Lan ben buradakileri toplamadım. Topladım bu arada. Allah Allah. Ha, az önce topladım. O önceki yerde. Şimdiden on sekiz dakika olmuş. Ben daha fazla sanıyordum. Yani az olmuş. Şimdi şu adamı toplayalım. Sonra şu adamı da topladığımızda, şu adamı da topladıktan sonra burada daha fazla adamlar olduğuna göre. E, arkadaşlar ilk oyunu bitirdikten sonra çok bir şey yapmayacağım. Tamamdır. Şunu da alalım. Canım çok almak istedim. Normalde ee, şeyde tamamlayacaktım. Ama canım çok istedi. Ben de şey yaptım. Aslında burada da tamamlayabilirdim. Lan oğlum. He. Heh. Tommy'yi de özgür bıraktık. Stephen. Şimdi Stephen Mama Kuro Domishado bla bla. Şimdi Stephen'ı kurtaracağız. Onu kurtarmak da çok zamanımızı almayacak. Daha burayı yeni açıyoruz. Evet. Açıl artık. Tamamdır. Şimdi sinirimi bozmayın, gelin buraya. Aynen az önce buradaydık. Artık anne anne yapma şu. Öyle bir gülüyor ki arkadaşlar, gülmekten ölecek kadın. Ve Stepan'ı de kurtardığımızda sekiz ilerleme. Şaka mı? Şaka mı? Bu şaka mı abi? Bu bir şaka herhalde. Herhalde bu bir şaka. Şaka. Arkadaşlar e, diğer serilerde e, metan falan da gelebilir. Daha fazla gülerse artık öleceğiz. Arkadaşlar şimdi bir atıp şöyle karvası falan her yere açtık. Tek şeyi açamadık arkadaşlar. Tek kovanı açamadık arkadaşlar. Oğlum Beatrice'in... Ha, diğer hesapta çıkmıştı.
D J kulaklığı taksak mı acaba? Benim buradan en çok istediğim şey. Ya ben en çok bu şeylerden en çok bunu seviyorum. En çok istediğim şey bu. Kayıt C'de de alacağım. Dükkana gelmiş midir? Gelmemiştir. Daha on altı değil zaten. Bir saate gelecek. Şarjım da azaldı arkadaşlar. Birazdan odama geçeceğim. Şimdi D J kulaklığımı da taktım zaten. Arkadaşlar bu seride kahvesinde bitirme imkanımız var. Ama bitirmeyeceğim ben. Canım istemiyor. Koca ev kaçta açılıyordu? on iki. Tamam, koca evi de açarız arkadaşlar. Şimdi Backrooms'a gidelim. Oyunu yüzde yirmi bitirdik. Kayıt C'de. Şimdi direkt şuraya atlayalım. Yanlışlıkla. Backrooms'a gidersem ben yanlışlıkla bu hesap. Bu hesapta ben arkadaşlar e, hep sizle video çekeceğim. Biliyorsunuz kayıt C'de öyle olmadı. Yani oyunu bitirdim. Bir tane videosu geldi. Fare boss'unu yendiğimizdeki, o da bayağı önceydi. Yani on gün oldu. Şimdi <coughs> Şimdi burada geziniyorlar. Şimdi ne yapacağız? Ha tamam. Lütfen bin altın. Lütfen bin altın. Lütfen. Ya epic item istemiyorum. Taçı ne yapayım ya? İşime gelmez. Taç taksam güzel olmuyor. Gidip bunu da verebilirdin ama ya. Ama bu efsanevi tabi. Sen destansı verdin bana. Ama bu daha güzel. Tamamdır. Şimdi biraz reklam izleyeceğim ben. Evet arkadaşlar hazırız. Odama geçtim. Şarjım azdı. Şarjda şu an. Hadi lütfen lütfen bin altın ne olursun ya. Reklam izlemek istemiyorum. Ve bin altın.
Tekrar bin altın. <laughs> Tamamdır. Gene bin altın kadar oluyor. Sorun yok. bin altın geldiğinde de bin yedi idi. Şimdi de bin yedi. Bin altın. Necromancer şeyi maskesi. Hiçbir şey kazanamadım. Hiçbir şey kazanamadım tekrar. Hiçbir şey. Tekrar bin altın istiyorum. Ben az önce reklam bitmişti. Tekrar bin altın istiyorum. Tekrar. Tekrar. Bir reklam üç reklam değerinde oldu bu arada arkadaşlar. Bir sorun.